Herkese selamlar arkadaşlar. Kripto Kolomb YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Futures serisinin ilk videosuyla karşınızdayım. Binance Futures nedir? Riskleri nelerdir? Kullanmak mantıklı mı? Bunları anlatacağım. Vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Tekrardan merhaba arkadaşlar. İlk olarak Futures nedir? Buna bakalım. Futures yani vadeli işlemler gelecekteki bir tarihte belirli bir fiyat üzerinden yapılacak olan tahminleri ifade etmek için kullanılan bir işlem platformudur. Amacı bu platformda kullanıcılar kripto paralar ve diğer varlıklar üzerinde gelecekteki fiyat hareketlerini tahmin etmek için önceden belirlenen fiyatlar üzerinden işlem yapabilir. Bu sayede yatırımcıların risk azaltarak daha hızlı kar elde etme ve daha çok para kazanmayı amaçlar. Fakat daha hızlı ve daha çok para kaybetmeye de sebep olabilir dostlarım. Bu yüzden dikkat etmekte fayda var. Bu arada arkadaşlar Binance Futures ana ekranınızda görünmeyebilir. Bunun sebebi Türkçe dilini desteklememesi. Bu yüzden arkadaşlar hemen ana sayfada sol üst taraftaki kafa sembolüne tıklıyoruz. Aşağıya iniyoruz arkadaşlar. Burada ayarlara giriyoruz. Dile tıkladık. Dili İngilizce yapıyoruz. Tekrar ana sayfaya döndüğümüz zaman arkadaşlar confirm ettim. Ve bakın burada Futures seçeneği geldi. Futures'a tıklıyoruz arkadaşlar. Bakın burada B T C U S D T paritesindeyim. Arkadaşlar size şimdi Futures'un mantığını anlatıyorum. Mesela benim burada bin dolarım var. Şimdi Futures'tan işlem yapmayacağımı farz ediyorum. Bitcoin'e yüz dolar yatırdım. Bitcoin yüzde yirmi artarsa benim param yüz yirmi dolar olmuş olur. Yani yirmi dolar kar elde ediyorum. Fakat Futures'ta daha fazla kar elde edebilirsiniz. Ama dediğim gibi arkadaşlar daha fazla zarar da edebilirsiniz. Şimdi Futures'ta şunu yapabiliriz. Burada arkadaşlar ben mesela Bitcoin'in yükseleceğini düşünüyorum. O zaman longlayacağım. Dedim ki burada beş x kaldıraç açtım arkadaşlar. Bu seviyeden longladım ve Bitcoin'de yüzde yirmi arttı diyelim. Ben beş x longladım. yirmi ile beş x'i çarptığım zaman yüzde yüz para kazanmış olurum. yüzde yüz param artmış olur. Yani benim yüz dolarım iki yüz dolara kadar çıkmış olur. Veya da arkadaşlar burada sell var. Shortlamak için. Piyasanın düşeceğini tahmin ediyorum ve bu yüzden de beş x'te yine shortladım. Bitcoin yüzde yirmi düştüğü zaman ben yine beş x shortladığım için, düşeceğini de tahmin ettiğim için yine yüz dolar kar etmiş oluyorum arkadaşlar. Tam tersi olayda ise mesela arkadaşlar Bitcoin artacak dedim fakat Bitcoin artmadı arkadaşlar. yüzde yirmi azaldı. O zaman ne olur? beş x kaldıraç açmıştım ve param lik olur, tamamen bütün paramı kaybederim. Ya da shortlayacağım zaman Bitcoin'in düşeceğini düşünüyorum. Dedim ki Bitcoin düşecek dedim ve Bitcoin yüzde yirmi arttı. Yine beş x kaldıraç açtığım için yine bütün paramı kaybetmiş olurum arkadaşlar. O yüzden çok riskli bir mecra. İyi düşünmek gerekiyor. Yatırım yaparken dikkat etmek gerekiyor. Yatırım yaparken nelere dikkat edebiliriz? Yatırım yapacağımız projenin teknolojisine, arkasında kimlerin olduğunu, grafiklerine çok detaylı bir şekilde inceleyip ona göre karar vermemiz gerekiyor. Çünkü bunun sonucunda arkadaşlar Atıyorum kaldıraçı üç x açtıysanız üç x zarar edebilirsiniz ya da beş x, on x, yirmi x. O yüzden kaldıracı da fazla açmamanızı tavsiye ederim dostlarım. Yeni başlayanlar için ilk başta hafif hafif deneyebilir, çok fazla paralar yatırmayarak. Ondan sonraki süreçte arkadaşlar daha fazla yatırabilirsiniz. Ama tekrar söylüyorum arkadaşlar, paranızın tamamen leak olma ihtimali var. Bu yüzden dikkatli olmanızda fayda var. Serinin ilk videosunu tamamladım arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.